Şevki Çınar oyunu geliştirecek. Şevki defansın arkasına atılan bir top.
Evet.
Caner Ali kaleciyle karşı karşıya. Caner'in vuruşu, Cengiz kontrol etti. Dönen bir top.
Maalesef, maalesef.
Maalesef ağlarımızda. Eskişehirspor 7. dakikada işte burada Berkali'nin şutunu Cengiz göğsüyle kurtarıyor. Dönen topu 54 numarayla Berat Ali gibi Cihangir. Onur Arı'ya doğru gönderilen top. Onur göğsüyle topu oyunda tuttu. Cihangir Berkay Tanır indirdi. Berkay'ın vuruşu ve gol!
Müthiş gol.
Eskişehirspor eşitliği yakalıyor. Berkay Tanır'la. Berkay. Eskişehirspor'da büyük sevinç. İşte Berkay indirdi topu. Gönderdi. İstedi Şevki'den. Hemen oyunu başlattılar. Emre ceza sahası içine gönderilen top. Muhammed Yeşil göğsüyle indirdi. Şut açısı arıyor. Bir şut. Top ağlarda.
Ne yazık ki.
Caner Ali Ağaoğlu. Kırklareli bir kez daha öne geçiyor. İşte burada Cengiz. Şimdi Sezgin Coşkun. Cihangir Çağlayan. Berkay Tanır. Güzel bir vücut çalımı.
Çok harika.
Onur Arı'ya doğru. Onur Arı vur şu topa. Onur Arı!
Ve topu ağlarda.
Attı golünü. Kırklareli'nde attı golünü. Onur Arı'yı gördü ve Onur Arı da eşitliği yakalayan golü attı. İşte Onur Arı. Kaleci Mehmet'in önde oldu. Bekle izleyeceğiz onu. Şimdi kafayla indirilen bir top. Aman hata yapmayalım orada. Çok basit bir hata. Hem Bartu hem Sezgin'in hatası. Ev sahibi ekip yeniden önde.
Hayır, pozisyon yok, atak yok. Kendi kendimize gol yedik. İnanılır gibi değil.
Burada işte Bartu, Sezgin şansı Kırklareli'nde. Harun topu aldı önüne. Harun boş kaleye gönderdi topu ancak Spor 15 yıl aranın ardından mücadele ettiği 2. ligde ilk yenilgisini alıyor değerli izleyenler. 2021-2022 sezonunda oynadığı 3. karşılaşmada ilk yenilgisini aldı Eskişehirspor. 90 dakikanın son düdüğü geldi. Kırklarelispor 3, Eskişehirspor 2.